Sarımsağın tadına bakmak için yemenize gerek yoktur. Eğer ayağınıza bir diş sarımsak sürerseniz on beş dakika içinde tadı ağzınıza gelecektir. Bunun bilimsel bir açıklaması yok ama gerçekten de işe yarıyor. Belki de plasebo etkisidir. Limonu mikrodalgada ısıtırsanız daha sulu olur. Meyve ısıtıldığında ısı meyvenin zarını yumuşatır ve meyvenin suyu daha kolay akar. Daha önce hiç kepel meyvesi diye bir şey duymamış olabilirsiniz. Ancak bu meyvenin süper güçleri vardır. Terinizin menekşe gibi kokmasını sağlar. Uzayda yetiştirilen ilk sebze patatesti. NASA yumru köklerden beş küçük patates yetiştirdi. Eğer uzay yolculuğuna çıkarsak muhtemelen uzay usulü patates kızartması deneriz. Karpuz, domates ve kerevizin çoğu sudur. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Peki ya patateslerin de oldukça sulu olduğunu biliyor muydunuz? Patateslerin yüzde sekseni sudur. Aslında patatesin suyunu sıkıp içebilir ya da smoothie yapabilirsiniz ama <laughs> evet, en iyisi kızartmaktır. Patateslerdeki su aynı insanlarda olduğu gibi patateslerin Wi-Fi ve radyo sinyallerini emmelerine ve yansıtmalarına yardımcı olur. Bütün portakallar turuncu değildir. Portakallar subtropikal bölgelerde yetiştirilirse bu bölgelerin iklimi klorofili parçalayacak kadar soğuk olmadığı için meyvenin kabuğu sarı ya da yeşilimsi kalır. Bu tür portakalları turunculaşmaları için genellikle etilen gazıyla işlerler. Turna yemişlerinin lezzetli olup olmadığını anlamak için yere atın. Bu meyveler içindeki küçük hava cepleri yüzünden zıplar. Bu hava onların zıplamasını ve havalanmasını sağlar. Meyve ne kadar yükseğe zıplarsa o kadar lezzetli demektir. Pek çok köpek sebze sever. Bazı köpekler karnabahar ve salatalık yer. Benim köpeğim de havuç yiyor. Fakat lütfen küçük arkadaşınıza üzüm vermeyin. Üzüm köpekler için çok zararlıdır. Kabak çekirdeği yerine dana etini tercih ediyorsanız protein eksikliğiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Kabak çekirdeği ve brokoli kalori başına herhangi bir etten daha fazla protein içerir. Badem sert kabuklu yemişlerle karıştırılır. Sert kabuklu yemişler kuru olur ancak bademlerin meyvemsi bir tabakası vardır. Bademler ağaçta yetişirken şeftaliye benzerler. Tohumu bulup yemek için meyve tabakasını açmanız gerekir. Sabah kahveniz aslında bir hoşaftır. Kahve çekirdekleri bir meyvenin çekirdeğidir. Yani kahve aslında meyveden yapılmış bir içecektir. Soğan kükürdü az olan bir toprakta yetiştiyse tadı tatlı olur ve pişirirken gözlerinizi sulandırmaz. Ama toprak kükürt bakımından zenginse yanınızda bir kutu mendil bulundurmayı unutmayın. Soğanı keserken gözlerinizin yaşarmaması için bıçağı soğuk suyla durulayın. Ayrıca soğanı buzdolabına da koyabilirsiniz. Soğanın hücreleri daha yavaş tepki verir ve gözleriniz daha az yaşarır. İki tür küçük havuç vardır. Birincisi olgunlaşmadan toplananlardır. İkincisi ise kesilmiş olgunlaşmış havuçlardır. Bu piyasada değeri olmayan havuçları satılabilecek bir ürüne dönüştürmek için yapılan bir pazarlama hilesidir.
Negatif kalorili sebze yoktur. Bazı insanlar marul, lahana ve kereviz yemenin sebzenin verdiği enerjiden daha fazla enerji gerektirdiğini savunuyor. Bu sebzeler sap başına on kalori içerir. Bu çok azdır ancak sindirmesi yaklaşık yarım kalori gerektirir. Eğer salatalık kabuğunun silgi olarak kullanılabileceğiyle ilgili bir bilgi okuduysanız sakın inanmayın. Ben denedim ve defterim mahvoldu. Lollipop yediğinizde aslında aromalı tükürük yutarsınız. Dünyanın en büyük lollipopunun ağırlığı üç bin yüz yetmiş beş kiloydu. Bunu yemek için <laughs> bayağı tükürük gerekir. Tamam, şimdi biraz bilmece zamanı. Fıstık ezmesi ve nişan yüzüğünün ortak noktası nedir? Her ikisinde de elmas vardır. Bilim insanları fıstık ezmesini elmasa dönüştürmenin yolunu buldular. Karbondioksitten oksijeni çıkardılar. Kalan karbonu yüksek basınçla sıkıştırdılar. Sonunda elmas elde ettiler. Rendelenmiş peynir satın aldığınızda sürprize hazır olun. Pakette peynirin selüloz içerdiği yazıyorsa içinde ağaç hamuru var demektir. Fakat endişelenmeyin, bu sindirilebilirdir. Peynirin topaklanmasını önler. Eğer marketten wasabi aldıysanız aslında muhtemelen yaban turpu almışsınızdır. Gerçek wasabi'yi yapması oldukça zordur. Bu yüzden genelde yaban turpuna tatlandırıcı ve gıda boyası katıp <laughs> wasabi diye satarlar. Ranch sosunun beyaz olmasına alışığız ancak aslında üreticiler bu sosun güneş kreminiz kadar beyaz olmasını sağlamak için titanyum dioksit kullanırlar. Güneş kremi üreticileri de ürünlerine titanyum dioksit eklerler. Aynısı Sezar ve küflü peynir sosu için de geçerlidir. En sevdiğiniz meyveli şekerler karnauba bal mumu ile kaplandıkları için parlıyor olabilirler. Pek çok meyve, özellikle de elmalar ince bir katman halinde karnauba bal mumu ile kaplanır. Bu madde sadece şeker ve meyvelerin parlak görünmelerini sağlamaz. Aynı zamanda arabanızı da parlatır. Şeftali ve nektarinler farklıymış gibi görünür ama aslında neredeyse aynıdırlar. Yumuşaklık geni baskınsa şeftali, değilse pürüzsüz bir nektarin olur. Elmalar dilimlendiklerinde daha lezzetli olurlar. Bunun nedeni oksijene maruz kalmalarıdır. Oksijen olgunlaşmadan ve görünür şekilde kahverengileşmekten sorumlu polifenol oksidaz enzimini aktive eder. Aynısı bir elmaya vurursanız da geçerlidir. Oksijen küçük çatlaklardan elmaya girer ve meyve olgunlaşmaya başlar. Beyaz çikolata sever misiniz? Aslında beyaz çikolatanın normal çikolatayla alakası bile yoktur. Beyaz çikolata, şeker, vanilya ve kakao yağı karıştırılarak yapılır. Kakao yağı çikolata yapmak için yeterli değildir. Çikolata likörü ya da tozu içermelidir. Misket limonu ve bildiğimiz limon oldukça farklıdır. Limonlar suda yüzer ancak misket limonları batar. Misket limonları normal limonlardan daha yoğundur. iki yüz yıl önce ketçap ilaç olarak kullanılıyordu. Doktorlar domateslerin tıbbi açıdan şifalı olduğuna inanıyorlardı. Dolayısıyla ketçabın da.
Chipotle biberleri aslında farklı biber değil, jalapeno biberidir. Kurutulmuş ve tütsülenmiş jalapeno'ya chipotle deniyor. Çift kremalı Oreo kurabiyeleri aslında çift kremalı değil. Bir matematik öğretmeni on normal Oreo, on çift kremalı Oreo ve on mega kremalı Oreo'yu tarttı. Meğer çift kremalı Oreo'lar sadece bir nokta seksen altı kremalı Oreo'ymuş. Buzdolabında saklamasanız bile son kullanma tarihi geçmeyen tek yiyecek baldır. Balın pH seviyesi düşüktür ve içinde bolca şeker vardır. Bu yüzden yiyeceklerin bozulmasına neden olan organizmalar balda yaşayamazlar. Skittles ve M and M marka şekerler böceklerle renklendirilmişlerdir. Kırmızı gıda boyası koşinil böceklerinden elde edilen karminden yapılır. Kırmızı rujlar da bu böceklerden yapılır. Yeni bahar aslında bir baharat karışımı değildir. Hint cevizi, tarçın ve karanfil gibi kokar ancak aslında tek bir meyvedir. Jamaika biberi olarak da adlandırılır ve kiraz gibi ağaçtan toplanır. Reçel ve jöle birbirine benzer ancak aslında tamamen farklıdırlar. Reçel meyveden, jöle ise meyve suyundan yapılır. Suların üzerinde yazan son kullanma tarihi aslında suyun son kullanma tarihi değildir. Su bozulmaz ancak şişe bozulabilir. Şişe zamanla sağlığa zararlı kimyasallar sızdırmaya başlar. Beyaz şekerin esmer şekerden farkı yoktur. Tek fark esmer şekerin şeker pekmezi içermesidir. Şeker pekmezi pancardan ya da şeker kamışından şeker çıkardığınızda elde ettiğiniz koyu şurubumsu yan üründür. Tonik ultraviyole siyah ışıkta floresan hale gelebilir. Hem tadının acı olmasını hem de parlamasını sağlayan kinin içerir. Tabakların ve fincanların rengi yiyecek algınızı etkileyebilir. Bir grup gönüllü farklı renkli bardaklardan sıcak çikolata içti. Çoğu insan turuncu fincandaki sıcak çikolatanın en iyisi olduğunu iddia etti. Kırmızı tabaklar da diyet yapanlar için mükemmeldir. Korkutucu görünür ve daha az yersiniz. Krakerler dişleriniz için şekerden daha zararlıdır. Diş minesini çürüten şeker değil, asittir. Yapışkan krakerlerde asit vardır. Bu bakteriler için harika bir ortamdır. Dişlerinizin arasında ziyafet çekerler. Çilek ve ahududu aslında dutsu meyve değildir. Çekirdekleri dışarıdadır. Gerçek dutsu meyvelerin çekirdekleri içeridedir. Üzüm, domates, salatalık, patlıcan ve hatta muz bile dutsu meyvedir. Muzun dutsu bir meyve olduğunu söyledim ancak bu kısmen doğru. Aslında muz bitkide yetişen bir dutsu meyvedir. Bir muzu hızlı bir şekilde olgunlaştırmak istiyorsanız bir elma ve domatesle birlikte plastik bir torbaya atın. Elma ve domates etilen gazı üretir ve bu diğer meyvelerin olgunlaşmasına yardımcı olur. Hepimiz marketten aldığımız meyvelerin taze taze toplanmadığını biliyoruz. Markete gitmeden önce altı ila on iki ay uyuyup taze kalabilirler.
Karpuzlar dişi ya da erkek olabilirler. Erkekler daha uzun ve daha suludur. Dişiler daha kısa ve yuvarlaktır. Ayrıca daha tatlıdırlar. Çiftlikte yetiştirilen somonlar aslında beyazdır. Doğadaki kardeşleri karides ağırlıklı beslenme şekilleri yüzünden pembe olur. Çiftlikteki somonların onlara benzemesini sağlamak için yapay olarak boyarlar. Aslında Amerika'da onlarca yıldır kulaktan kulağa yayılan bir hikaye var. Yıllardır elindeki beyaz somonları satamayan bir konserve fabrikası hakkında. Fabrika ürünlerine konservede pembeleşmeme garantili ibaresi yapıştırarak krizi avantaja çevirdi. O dönemde tüketiciler somonun tenekede pembeye dönüştüğünü sanıyorlardı. <laughs> Hey, belki bu teknik sahte wasabi konusunda da işe yarar. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.